Ramazan bayramında iş güvenliğini nasıl sağlayabiliriz? Oruç tutan çalışanlarda muhtemel sorunlar şunlardır. bir. Baş ağrısı ve dikkatsizlik. iki. Sindirim problemleri. üç. Uykusuzluk. dört. Susuzluk. beş. Stres yönetimi. Beslenme önerileri. Yeterli ve dengeli beslenin. Yemeklerin pişirme yöntemleri önemlidir. İftar ve sahur arasında ihtiyacınız kadar sıvı tüketin. Sahur atlanmamalıdır. Besin çeşitliliğini sağlayın. Yiyecekler yavaş yenmelidir. Oruç tutan çalışanlara önerilerimiz. Sahura kalkın ve mümkünse geç saatlerde sahurunuzu yapın. Yeterince su, sıvı tüketin. Sahurda açlık ve susuzluk hissinizi en aza indirgeyecek yiyecekler yiyin. Sabah çalışmaya özen gösterin. İftara yakın saatlerde araç kullanmamaya çalışın. İşveren, işveren vekillerine önerilerimiz. Çalışanlarınızın oruca bağlı olarak görülecek fiziksel ve ruhsal etkiler ile ilgili uyarın. Oruca bağlı görülecek dikkat dağınıklığı, yorgunluk ve stresin trafik ve iş kazalarını artırdığını unutmayın. Çalışma saatlerini oruç tutan personeli göz önüne alarak ayarlamaya çalışın. Araç kullanımını mümkünse sabah saatlerine kaydırın.